Konumuz çocuklarda temel yaşam desteği. İlk önce hastanın etrafındaki kalabalıklığı dağıtıyoruz. Daha sonra hastanın, kendimizin ve etrafının güvenliğini sağladık. Hastanın yanında herhangi bir yakını varsa ondan izin alıyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz. İzin aldıktan sonra hastanın yanına diz çöktük. Bilincini kontrol edeceğiz. Beyefendi, beni duyuyor musunuz? Beyefendi e, ses vermedi. Ağır uyaran veriyoruz. on saniye boyunca bastırdık. Gene yanıt yok. Bilincini kapalı olarak kabul ediyoruz. Kırmızı kazaklı beyefendi siz bir bir iki arar mısınız diyorum. Gri ceketli hanımefendi siz de şok cihazını getirir misiniz diyorum. Onlardan geri yanıt aldıktan sonra e, bizim üç tane aç yöntemimiz var. İlk önce sıkan kıyafetlerini açıyoruz. Daha sonra hastanın ağzında bir şey varsa işaret parmağımızı C şekline getirip alıyoruz. Daha sonra da baş geri çene yukarı pozisyon veriyoruz. altmış derece olacak şekilde. Bak dinle hisset yapacağız. Binden bir ona kadar saydık ama hastanın solunumu yok. Temel yaşam desteğine başlamamız gerekiyor. Çocuklarda genelde e, solunum sıkıntıları daha fazla görüldüğü için kurtarıcı nefesle başlamamız gerekiyor. E, tekrardan altmış derecelik bir açıda baş geri çene yukarı pozisyon verdik. Hastanın ağzına gazlı bezimi koydum, burun kenetlerini sıktım. E, yetişkinlerde dolu bir nefes aldıktan sonra verecektik. Bunda sadece olan nefesimizi veriyoruz. Burun kenetlerini açtım. Tekrardan kapattım. İki kurtarıcı nefesimi verdikten sonra göğüs basısına geçiyorum. Sternumun bittiği noktayla başladığı noktayı belirledim. İşaret parmaklarına baş parmağımla orta noktasını belirleyip e, koydum. E, yetişkinlerden tek farkı tek elle yapacağız bunu. Bir elimi de sırtıma kenetledim. E, bir V'den otuza kadar başlıyoruz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir, on iki, on üç diye otuza kadar devam ettik. Ee, tekrardan son solunum vereceğiz. Baş geri çene yukarı pozisyon verdik doksan altmış derece. Hastanın ağzına gaz bezini koydum. Burun kenetlerini sıktım. Burun kenetlerini açtım. Tekrardan sıktım. Ee, şimdi birinci turu tamamlamış olduk. Eğer ki etrafta kimse yoksa, sadece hastayla biz varsak o zaman beş turu tamamladıktan sonra e, bir bir iki aramamız gerekiyor. E, diyelim ki şok cihazı geldi. İki ilk yardımcıysanız e, siz göğüs basısına devam ediyorsunuz. Diğer ilk yardımcı da zaten şey yapıyor. E, şok cihazını yerleştiriyor hastanın üzerine.
Yetişkin pedleri var, çocuk pedleri var. Eğer ki elimizde yetişkin pedi varsa ilk pedimizi hastanın e, iki göğsünün arasına yerleştiriyoruz şu şekilde. Diğer pedini ise iki kürek kemiğinin arasına yerleştiriyoruz. Eğer ki elimizde çocuk pedi varsa yetişkinlerde nasıl yerleştirmiştik? Köprücük kemiğiyle göğüs ucunun üstüne gelecek şekilde yerleştirmiştik. Diğerinde e, göğüs, diğer göğüs ucundan başlıyordu ve e, karın boşluğuna denk gelmeyecek şekilde kaburga kemiklerine yerleştiriyorduk. Çocuk pedisi de bu şekilde. E, kesinlikle hastadan pedleri çıkarmıyoruz. Koma pozisyonu veriyoruz yaşam bulguları tekrar geldiyse. Gelmediyse zaten cihaz bize komut veriyor. E, temel yaşam desteğine devam edin diye. Cihazla beraber devam ediyoruz temel yaşam desteğine. Gücümüz bitene kadar, hastanın yaşam fonksiyonları geri gelene kadar ve acil ekipler gelene kadar bu işlem devam ediyor.